Merhaba arkadaşlar. Bugün Pırıl'ın kanalını ele geçirdim ve şu an saçımı ısırmakla ünlü. Geçen gün bunu derste de yapmıştı.
Derste saçına kolonya sıkıp saçını yalamıştım. Çünkü korona var arkadaşlar. Öylece yalayayım mı? Ama şu an benim evimde olduğu için istediğim gibi yalıyorum. İzin de veriyor. Arkadaşlar kolonya sıktım. Sonra yaptım. Ozan gel! Ozan! Şuradaki daireyi görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Arkadaşlar ya.
Ozan beni şikayet etti. Bay bay. Arkadaşlar bay bay. Ben şimdi çok büyük bir şeye düştüm. Annesi gelmez inşallah. Gelirse kapatırım. Gelirse kapatırım. Bakalım.
Anneni şikayet et.
Ne dedi? Ne dedi?
Söylüyormuş ki böyle şeyler yapma.
Tamam yapma. Allah'tan gelmedi yanıma. Pek şunu çek. Yoksa vallahi gebertiyorum.
Ha. Pırıl hadi işkenceye gidiyoruz.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
İşkenceye gidiyoruz hadi.
Hayır hayır, burası artık. Burası, burada yapıyoruz.
Ama burada ranza falan yok.
Ya.
Canını nasıl acıtacağız?
Her türlü yaparız ama şu an ben sarılıyorum İpek.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde bu ayıya işkence yapacağız.
Seni çok seviyorum.
Hayır.
İşkence yaptık zaten.
Hayır, işkence yapalım.
Al.
Yeteri kadar bence canım acıdı bugün.
Bugün mü?
Bugün. Mantık.
Sadece bir saat falan oldu. Hatta bir saat bile olmadı. 15 dakika falan oldu. Aa!
Annemin yanına gidersen seni gebertirim. Ya Ozan gitme.
Su almaya gideceğim. Vallahi yemin ederim.
Geliyorum o zaman seninle.
Tamam.
İpek konuşur musun arkadaşlarımızla?
Arkadaşlar yalan söyledim aslında, annesine gidecektim.
Ozan.
Ama şimdi Pırıl suçsuz oldu. Pırıl suçsuz olduğunu her zaman bilirim. Ve bugün doğum günü.
Gidersen kafanı havaya uçururum.
Böyle mi?
Böyle kafam bay bay der sana. Hii.
Sonra uzaya gider, yıldız düşürür, sonra ben dilek tutarım, sonra kafam geri gelir. Oh yeah!
What the fuck?
Oh! Oh!
Pırıl.
Aa! Annene gideceğini mi söyledim ben sana? Bari belime vurmasaydın ya.
Tamam hadi.
Tamam hadi bence artık bitirelim.
Ay.
Bir sonraki bölümde işkence.
Sarılabilir miyim? Sarılabilir miyim? Bana güvenmiyor musun? Güveneceğim.
Ben olsam öperdim.
<laughs>
Arkadaşlar işkence başlasın.
İşkence başlasın.
Hayır.
Kafasını yere vur. Yakala, bana ver. Bana. Bana ver.
Buraya geldiğinde yapacağım.
Kafasını yere vuruyor.
Ya yapma.
Ver birazcık da ben yapayım.
Ah. Şimdi.
Yo. Arkadaşlar İpek'i canını acıtıyoruz.
Dur Pırıl, Pırıl bana şey yap, ben onunla dövüşeyim.
<laughs> Bir dakika, fırlatacağım.
Ama arkadaşlar kadına şiddet.
İpek kaç Ozan. Ozan.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Bu tamamen bir şakadır. Kadına şiddete no değil.
Kadına şiddete hayır arkadaşlar.
Kadına şiddete yok.
Kadına şiddete kesinlikle karşıyım.
Yani
Bu sadece yani ama sonuçta insan, yani kadınla adam kavga etse adam kazanır.
insanlara da şiddet yok.
Şaka bile olsa benim için çok özel.
Mantıken ama arkadaşlar şu an bize yalan söylüyor. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bunun boynunu acıtıyorum ya.
Yapma.
Onun boynu acıyor. Bize şaka yaptığını biliyoruz, acımadığını biliyoruz. Çünkü bu bir oyuncak. Ve ben onların evlerine gidişimde yoktu. Bir dahaki gelişimde vardı. Yani yeni almışlar. Ve o şeyi uydurdu.
Yeni almadım, o çok eski.
Tamam, her neyse.
Pırıl at bana. Pırıl atma bana. Ben onunla dövüşeyim.
Bir dakika.
Ya yani aynısı olmasa da gene benim için çok özel bu yüzden ne olursunuz verin ya.
Şimdi. Pırıl bak şimdi. Pırıl bana bak şimdi. Pırıl tut şunu. Tut şunu şöyle.
Pırıl annene söylememi istemezsin.
Ya şaka.
Ama Ozan'ın fikriydi. <laughs>
Aa, yapma.
Döv onu, döv, döv. Oy.
Ya yapma.
Ozan döv, döv.
Aa, yapma.
Ozan geliyor. Sinir.
Yapma.
İçinden bir sesi geldi galiba.
Of tamam artık severim ya. Ver ver seveceğim ben.
Ozan gerçek mi?
Gerçek.
Aa.
Yemin ederim seveceğim. Ya vallahi canını acıtmak için yapmıyorum. Eğlendirmek için yapıyorum.
Gerçekten mi?
İşkence başla.
Yapma. Ya ben size ne yaptım da bana işkence yapıyorsunuz?
Seni kendinle dövüyorum.
Kendin de kendini döver insan.
Ozan bunu sadece canım istedi diye yaptım. Al. Ozan al ayıyı gebert.
Hayır.
Dur dur.
Ozan yakala ayıyı. Ozan.
Dur Pırıl şunu al.
Aldım.
Ben buraya geçeyim. Wither Storm uçuşu yapacağım.
Heh.
Wither Storm uçuşu çok güçlü şeyler olabilir.
Aa!
Ya.
Ya! Pırıl, Pırıl vuracağım, sen yakalamaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Ya.
Işık kapalı dursun. Seni hiç sevmiyorum.
Aa! Vidastar!
Cizbolin.
Pırıl bir versen bana. Bir ver. Dur dur. Orada kalsın be.
Tamam.
Vidastar!
Ay atlama atlama. Video çekeceğim.
Vidastar! Storage!
Ayının ağzına sıçıyorsun.
Ah! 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 Ah!
Arkadaşlar sapıttı. Benim suçum değil, sapıttı. Vallahi billahi sapıttı.
Ver ya. Ne oldu sana?
Hop!
Ben bir dakika bir şey yapmalıyım.
Dur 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 dur. Dur.
Bir dakika kulağına bir şey diyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, göreceksiniz ne olduğunu. Ya ben bunu seveceğim. Ben bunu gerçekten seviyorum.
Aa, dur. Yapma. Yapma, gerçekten acıyor.
Seviyorum, seviyorum.
Seviyor seviyor.
Dur yapma, gerçekten acıyor ya.
Ya sevdik ya.
Ama gerçekten canımı acıttı.
Oha böyle yaptı.
Özür dilerim gerçekten. Onun adına çok üzgünüm. İyi misin?
Pırıl elinde yok.
Ozan nereye koydun? Ben İpek'in gözlerini kapatırken sana vermiştim.
Sen gözlerini kapatmadın, ben gözlerini kapattım.
Aysel. Ay çok özür dilerim.
Asel burada değil.
Al sen kapatmıştın değil mi? Ben sakladım ama yerini söylemem.
Arkadaşlar. Ben de.
Bir sonraki bölümde öğrenirsiniz.
Arkadaşlar. Sakladık. Arkadaşlar İpek'in ayıcığını sakladık. Nereye sakladığımızı bulacak. Biz söyleyemeyiz. Nereye sakladığımızı bulacak, bu iyice İpek'e kışkırtmaya döndü.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu 8 dakika mı oldu? 8 saat.
8 dakika.
Ne? Benim zaman kavramı. Ya!
Buldu arkadaşlar.
Bir daha hayır.
Sıçtık. Ağladı yine, aldı onu. <laughs> Ozan ayıyı hiç bırakmıyorsun.
Seni çok seviyorum ayı.
Söyleyeceğim.
Ayıyı ters tutuyorsun Ozan.
Ne?
<laughs>
İ, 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 İ.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer İpek'e kışkırtmaların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone
Bana işkence olmasını mı istiyorsunuz?
ya da Ozan'a kışkırtma belki de arkadaşlar. Ya da eğer iPad'imin şifresi...
Evet. Revenge.
Neyse arkadaşlar, eğer iPad'imin şifresini biliyorlarsa bana gizlice kışkırtma yapabilirler ve ben kışkırtmalardan hiç hoşlanmam. Ama benim hoşlanmadığım şey...
Ben senin IP şifreni nereden bileyim?
Belki bilirsin. Nereden bileyim?
Biliyorum.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bay bay.